Mart'ta belediyelerimizi alacağız. Halkla birlikte el ele vereceğiz. Gelin Malava.
Bu oruç zamanında oruçlu insanlarımız burada meydanları doldurdular.
Arzu Karaman, ben de partide, DEM Parti'de, Kulp'ta çalışmalarda yer alıyorum. Seçim çalışmalarımız gayet güzel, heyecanlı ve olumlu geçiyor.
Konuşmaları uzatmak istemiyoruz. Pasur halkının kararlılığını görüyoruz.
Köylerde yaptığımız çalışmalar, halklarda yoğun bir yaklaşım var, yoğun bir sevinç var.
Pasur halkı iradesinden vazgeçmedi, vazgeçmeyecek.
E, Pasur'da biz çalışma yürüttüğümüzde şununla yüz yüze geldik.
Fatma ve Murat kardeşlerimiz, yoldaşlarımızı kendilerinin iradesi, kendilerinin temsilcisi, kendilerinin simgesi olarak belediyeye taşıyacaklar.
Halkın bu kayyumdan ciddi bir anlamda sıkıntılar yaşıyorlar. Beş yıldır diyor bu hiç herhangi bize bir hizmette bulunmamışlar. E, çok bir şikayet vardır.
Onlar belediye başkanı oldu, eş başkanları olduklarında sizler belediyenin sahibi olacaksınız.
E, biliyorsunuz ki Pasur halkı hiçbir zaman kendi iradesini e, kayyumlara ve e, A K P'ye teslim etmedi.
Ve Büyükşehir Belediye, Diyarbakır, Amed, Amed'de en yüksek oy oranıyla belediyeyi kayyumdan kurtaracağız.
Her zaman halk kendi iradesine sahip çıktı ve e, büyük bir farkla kazandı. E, bu seçimlerde de A K P yine e, Kulp'ta kazanacağımızı bildiği için hayali seçmen taşımış Kulp'ta.
Belediye seçimlerini özgürlüğe, demokrasiye, barışa giden yolda önemli bir imkan ve mücadele alanı olarak göreceğiz.
Halk buna daha çok tepki göstererek daha önce A K P'ye oy veren aileler ve halk bu defa buna karşı H D P'ye oy vereceklerini, DEM'i destekleyeceğini, bu gerçekten artık bir haksızlık olduğunu farkına varmışlar.
Başaracağız, mutlaka başaracağız.
Genelde daha bu hayali seçmen onları seçmenlerinde bile tepki haline gelmiş bulunmaktadır.
Em baverin, em serkevin. İrade ve ve kazanç bike.
E, bütün halk çok iradeli, Kulp halkı gerçekten kayyumlara ve bu seçmeli hayallere, seçmeli oylara otuz bir Mart'ta gereken cevabı mutlaka verecektir.
Biminin xêr de hezar caran spas ji bo vî îrade ve ji bo vî coşa ve bimînin bi xweşiyê de.
Başta Pasur halkı olmak üzere bütün Kürdistan halkına sesleniyoruz. Gelin otuz bir Mart'ta kayyumlara, iktidara, bizi yok sayanlara, bizi, dilimizi, ırkımızı, kültürümüzü yok sayanlara otuz bir Mart'ta sandıklarda cevap verelim.
Biz de milletvekilimize Sayın Mithat Sancar'a konuşmalarından dolayı sonsuz teşekkür ve saygılarımızı sunuyoruz. Em jî dibêjin ser navê gelê me yê Pasurê hûn her hebin, riya we ronî be, riya we ronî be.
Halkımız kendi irademize sahip çıkalım, sandıklarımıza, iradelerimize muhakkak otuz bir Mart'ta e, sahip çıkalım. Serkeftin diliyorum.
Em şarediya xwe bistînin, em berfinaz bin, em serbilind bin.
Beyna Nevrozê ji Andoqê tê. Bîna azadiya ji Kurdistanê tê. Em ê şaredariyê xwe da ji bo dizek û qirêja bigirin.
Em em wê dixwazin. Em wê dixwazin. Em bên vêyan van qirêja bira ji nava me di derkevin, em wê dixwazin.
Em, em, em kî bilêtek, bilêtek yek yön.
Ma em ji nava me derkevin. Xwe bidin, em ê em ê em şarediya xwe dixwazin, em evê xwe dixwazin, em evê qeyûmê naxwazin.
Belê, gelê Pasurê peywira xwe daye, biryara xwe daye.
Na wela ji me re kar nekiriye, ji me re kar jî nekiriye.
Polîsê xwe bînin vira îrada gelê Kurd tune bikin.
Karê wan ji me re tune bûye. Tişkî tune bûye, ne yardimkî, ne karkî, ne îşkî, ne rêkî.
Îrada gelê Kurd bi tu hawî, bi tu hawî naşkê. Em ne ji girtinê ditirsin, ne ji mirinê ditirsin.
Em ji bê avê ne, em ser avê jî em
Em, em azadî xwest dixwazin.
yani em bê ew dibin, bê keys dibin ha.
Em welatek Jiyanek wek hev dixwazin.
Em em serbilindayî dixwazin bira ava me hebe û bira em ev ê xwe dixwazin, em ev ê qeyûmê naxwazin.
Em em dibêjin kî dibêjin kî. Bi dengên jinan, bi dengên gencan, bi dengên xortan. Ev
Hevalno, hevalno, niha jî Hevseroka Şaredariya me yê Amedê Birêz Serra Bucak.
Yani e, sandığa gideceğiz, sandıklarımızı koruyacağız. E, getirilen tüm haksız oylara karşı tekrar irademizi beyan edeceğiz.
Kaça pekî mezin hevalê hêja.
Bu belediyelerimizi bu hırsızların elinden alacağız. İşgalci ve hırsızları buradan def edeceğiz. De, tabii ki de doğrulukla, tabii ki de hak ve adalet anlayışıyla, tabii ki de e, her türlü hakkı hukuku savunaraktan e, geleceğiz.
Dayikên hêja û birûmet, merhaba jinên delal, merhaba xortên aziz, hûn bi xêr hatin, ser serê me û ser çavê me hatin.
Bu hırsızları, bu talancıları buradan alıp götüreceğiz, göndereceğiz.
Bu yolda hiç durmadan, hiç yılmadan mücadele eden barış annelerimiz, hiç durmadan mücadele eden genç yoldaşlarımız ve halkımıza çok teşekkür ediyoruz.
Tilillerle, alkışlarla e, özgürlüğümüzü alacağız. Belediyeler, halkın belediyeleri tekrar halk gelecek oralara. Halk, halk savunacak, halk e, e, buraları tekrar elleriyle, halk eli, eliyle savunacak ve e, onlar yönetecek.
otuz bir Mart seçimleri Pasur halkı kendi evlatlarına, DEM Partisi'ne en yüksek oy oranıyla sahip çıkacaktır.
Kadın kurumlarını her yerde olduğu gibi burada da kadın e, kırımını yapmıştır. Kadın e, kadın kurumlarının hepsini kapatmıştır.
Bundan hiç şüphemiz yok. Bundan sistemin de hiç şüphesi yok ki şu an tutuşmuşlar ve ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Erkek eliyle yönetmiştir. Kadınların hepsini tasfiye etmiştir. Asla kadın e, rengiyle yönetmemiştir ilçeyi. Dağları öyle güvenlik amaçlı bir sürü güvenlik iki bin yüz tane kadar e, oy getirmişler dışarıdan.
Selam olsun ki otuz bir Mart'ta halklarımıza bu zaferi kazandıracağız. Değerli halkımız, Ramazan ayındayız.
Ama ona rağmen bu halk iradesine sahip çıkacak ve alacağız.
Kutsal Ramazan ayınızı kutluyorum.
Her türlü alacağız. Her türlü alacağız.
Mübarek olsun oruçlarımız olurdu.
Yani Pasurê te xebat jî nekî Pasur dîsa serkeftinê mezin jê da derdikeve.
Bugün depremlerde yıkılan evlerimiz yeniden yeniden birkaç defa daha onarılırdı.
Ji wê bonê yani ez ji Pasurê natirsim, ew ê seçimê xelas bike yani.
Ama sistemin ve haklarının bununla hiçbir alakası yok. Halkın çektiği zulüm onları ilgilendirmiyor.
Yani belki li vira gel pir xuya nake ama rengê xwe pir Pasur beylî nake ama sindoqa da beylî dike.
Savaş bütçesini her geçen yıl daha da arttırıyorlar ve bizi yoksullukla terbiye etmeye çalışıyorlar.
Ew ê dîsa serkeftin bibe sê yekê Edarê de û jin jiyan azadî jin ê pêşîtiyê bikişînin, gencê me
otuz bir Mart'ta onlara en güçlü cevabı sandıkta bizler vereceğiz değerli Pasur halkı. Bu anlamda bütün belediyelerimizle Büyükşehir Belediyesi olarak el ele vererek yoksulluk başta olmak üzere halkımızın tüm sorunlarını, yolunuz açık olsun, yolunuz bizim yolumuzdur.
müsaade nekin yani vî tişta. Ê dernekeve. Yani AK Parti ji vira wê dernekeve. Ê çawa hatin ê wisa jî here. <laughs> Çünkü yani tişkî ne rast bû, îrada me dest avêtibû nêkê.
Serkeftin jüvera, hun her hebin, hun her bijin.
Ê dîsa qet nîşan de yani dîsa wî bişîne. Yani ê sandıqê de wî bişîne. Ê siwar hatin paya herin. Her daim paya ne, çavê xwe dike malê me, çavê xwe dike îrada me.
Biz de Pasur halkı adına Amed Büyükşehir Belediye Eş Başkanımıza Sayın Serra Bucak'a.
Ji wê bonê ê paya here.